Türk borsasına yatırım yapılmalı mı, yapılmamalı mı? Peki 30 yıldan fazladır Türk borsasındayım. Yani çok temel analiz baktık, teknik analiz baktık ama sonuç değişmiyor. Küçük yatırımcı her noktada para kaybediyor. Şimdi bir örnek var. Bendeki olan bir kağıtta 2 yıl önce 9 liralardan aldığımız kağıdımız bugün 6 lira 80 kuruş. Ve de dolar bazlı baktığımızda yani kağıt başlangıçlarda 1,5 dolarlardan gelmiş 0,2 sente. Yani niye bu böyle oluyor? Yani firmanın bir sürü kağıt fabrikası var, karton fabrikaları var. Aslında para da kazanıyor. Ta ki ne zamana kadar? Bunu bir Avusturya firması satın aldı. 2009 yılında 102 milyon dolara %52'sini satın aldı. Ve daha sonra da Olmuksan'ı da satın alarak bununla birleştirdi. Ve ondan sonra firma başladı verdiği parayı nasıl çıkartırım hesabına. Nasıl olsa Sermaye Piyasası Kurulu denetim yapmıyor. Ciddi bir keyfiyet var. Durdu, geldi. 2012 yılındaki verileri çıkarttım. 2012 yılında toplamda danışmanlık ve istişare gideri adı altında toplamda 1 milyon 300 bin dolar almış götürmüş vatandaş. Daha sonra 2014'te 13'te 1.460'a çıkartmış bunu. Daha sonra 2014'te 3.761 milyon dolara çıkartmış. Arttırmış, arttırmış, arttırmış ve en son gelmiş 2023 yılında 13 milyon 506 bin dolar parayı danışmanlık ve istişare holding gideri adı altında kendi ülkesine transfer etmiş. Şimdi bu şirket nasıl para kazanır ki? Küçük yatırımcı burada nasıl para kazanır ki? Adam zaten 10-12 yılda yatırdığı bütün parayı danışmanlık, holding gideri, istişare gideri adı altında kendi ülkesine zaten götürmüş. Yani bu bir masa konusu. Mali suçlarla ilgili bunun aslında suç duyurusunda bulunması lazım. Bunu Asil Nadir'in yıllar önce bir polipeki vardı, İngiltere'ye gitti. Bir iki hareket yapınca içeri attılar. Yaşlılıktan zor dışarı çıktı hapiste. Bu ülkede bu kadar rahat bir hareket olmaması lazım. Sermaye Piyasası Kurulu'nun küçük yatırımcıyı koruması lazım. Küçük yatırımcı canı acıdığı için bu videoyu yapıyor.
Yani yetkisi yok. Yetkisi olsa kendisi denetleyecek ama denetim yetkisi Sermaye Piyasası Kurulu'nda ve o da denetlemiyor. Kardeşim incele, incele, incele. De ki bu vatandaşım, küçük yatırımcım boğazından artırdığı parayı sana yatırıyor. Sen bu kadar rahat bir şekilde bu paraları ülkene götüremezsin. Adam toplamda 2013 ve 2023 yılları arasında 72 milyon 770 bin 980 doları danışmanlık ve istişare gideri adı altında götürmüş. Yani bu para korkunç bir para. Aklın alabileceği bir para değil. Yani lütfen bunu yapmayın küçük yatırımcıya. Lütfen yapmayın, lütfen yapmayın. Yazıktır.